Ha burası ha böyle miymiş? Şimdi doğru. Herkese merhaba. Nasılsınız? Vallahi bizi soracak olursanız iç güveysinden hallice diyenin işi. Bu pandemi mandemi bizi mahvetti. Evde oturmak has da işte çoluğuyla çocuğuyla kocayla aynı evde uzun süre kalınca o has değil. Çocuklar okula giden de iyi oluyordu. Öğretmenlerin de değerini yeni yeni anlayırıq yani. Uf. Kız anam, o kadar dertliyim ki hiç kendimi tanıtmadan işin içine girdim. Ben Sıdıka. Sıdıka yenge. Zaten beni tanıyan tanıyor artık. YouTube'da beni tanımayan yok. Neyse. Kız ben atmışım ta ne zaman bir tane video. İyi mi? Videoyu atmışım, üstünden geçmiş 6 ay mı 7 ay mı artık siz bilirsiniz. Madame Bovary'yi okuduydım hatırlarsanız. Onun da altına demişim ki hele demişim siz de hangi kitabı okumamı isteyseniz deyin de okuyayım. Ne bileyim ben yorum gelecek. Has has yorumlar var. Sıdıka yenge sen bir tanesin. Sıdıka yenge iyi ki varsın falan. Bunlar has. Onların arasında da bir tane yorum var. Melih'ten. Melih demiş ki Sıdıka yenge Antabus diye kitap var, okursan has olur. Tam cümle bu olmayabilir ama böyle bir şey. Kız hanım Antabus ne? Dedim herhalde ergenler bu YouTube'da var ya öyle şeyler. Dalga geçiyorlar herhalde. Beni kötü bir şeye sürükleyler. Neyse geçenlerde de yine aklıma geldi. Dedim hele bakın oradan Antabus diye kitap var mı? Varmış. Bir tane kitap var. Herhalde budur. Melih kardeş eğer buysa alta yine yorum yaparsın. Böyle yapıyorlar. Seray Şahiner bacımın yazdığı bir kitap. Antabus adına bakanda da bir şey anlamayasın. Kırmızı kırmızı. Acaba dedim ergen çocuk benden de dalga mı geçiyor? Küfürlü müfürlü cinselli bir kitap mı? Sonra arkasını okudum, öyle bir şey değil. Seray Şahiner diye bir kadın yazarın Leyla adındaki bir kadını anlattığı, Leyla'nın başından geçen olayları anlattığı bir kitap bu. Antabus. İsmine bakan da anlamaysın. İsim şu da anlamlı ha. Bunun da bir anlamı var yani. Hassas içini okursanız anlamını görürsünüz. Öyle spoiler falan da veremem. Azıcık merak edin.
Neyse. Uy, nasıl yoruldum kız. Ha bu arkama bir yastık daha mı alaydım? Neyse ben bu kitabı okudum. Okudum ama gelin siz bana sorun nasıl okudum. Zaten televizyonu açıyoruz, haberlerde kadın cinayetleri. Doğru mu? Müge Anlı'yı açıyorsun, çözülemeyen kadın cinayetleri. Şey var, katil belli ama çözülemeyen nedense. Oradan çıkıyorsun, gazete okuyacak oluyorsun. Zaten bizim eve gazete girmeydi. 3. sayfada hep kadın cinayetleri falan filan. Neyse. Bunu da okuduk. Bunda da aynı şey var. Öyle cinayet yok ama cinayetimsi olaylar yani. Sonra ay bunu okudum böyle. Hayattan bir soğudum. Aslında da deyirler ki kara mizah, kara komedi. Kara mizah. Yani gülüyorsun ama bir yandan da değilsin ki acaba. Gülerim ama bunda gülünecek bir şey de yok. Bu gerçek hayat. Bunlar kadınların başına geliyor. Bunda gülünecek bir şey yok. Onun ardından da bir tane kitap geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Herhalde biri dedi ki Sıdıka yenge bunu da okusun. Ya da bize gelenlerden biri bıraktı desem bize gelen kimse kitap bırakıp da gitmez. Boş tabaklarını alır giderler. Neyse bu geldi. Ikıgaı. İkigai. İkigai. Öyle bir şey. Orası önemli değil. Onu da içeride anlatıyor ne demek istediğini. Kız anam arka arkaya da anlaşılmayan iki kitap. Neyse. Bu diyor ki Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı. Şimdi bunu okudum. Hadi bunu da önce okudum. Bu böyle uzun yaşam sırrı deyince dedim ki bunun da hani açıklaması yok. Ha buraya bir açıklama yazılacak olsa derler ki Türkiye'de kadınların yaşama sırrı. En azından hayatta kalma sırrı. Böyle bir şey olur yani. Kitabımızın karakteri bir kadın. Leyla. Leyla'nın memleketten ailesiyle İstanbul'a gelişi, yaşadığı hayal kırıklığı. Burada dedim ki acaba dedim, şimdi Japonların yaptıklarını Leyla yapsa mutlu olur mu, uzun yaşar mı? Bak. Dey ki biz de astropikal bir iklimde yaşıyoruz diyor bunlar. Uzun yaşayanlar Japonya'nın Okinawa adasında, tamam mı? Adı da has bilmeyelim, tam aklımda değil. Okinawa adasında bir köy özellikle çok şeymiş.
Çok uzun yaşaymış oradakiler. Astropikal iklim diyor. Bizim buranın iklimi diyor. Astropikal iklim diyor. Ondan diyor uzun yaşıyoruz diyor. Türkiye'de kaç çeşit iklim var? Çeşit çeşit iklim. Hangi iklimde yaşayan bütün kadınlar mutlu, uzun yaşıyor? Yok yani sana soruyorum, ben ne bileyim. Öyle yazıyoruz. Astropikal iklim. O diyor uzun hayat. Astropikal iklim önemli, evet. Eğer diyor yeşil çay içerseniz uzun yaşarsınız. Okey, tamam, has. Has bir şey demeyelim, olabilir yani. O da öyle yazmış. Demek ki gerçek. Peki benim Leyla'm, benim karakterim yeşil çay içse uzun yaşar mı? Mesela Leyla dayaklardan önce mi içsin yeşil çayını, dayaklardan sonra mı? He? Size soruyorum ya. Tamam yazıyorsunuz. İyi has. Leyla tecavüzlerden önce mi içsin yeşil çayını, sonra mı içsin? Hı? Leyla yaşlı kocayla evlendirilmeden önce mi içsin, sonra mı içsin yeşil çayını? Her gece aynı adamla tecavüze uğrayıp, hoş evlenen de tecavüz olmayayım mı? İstemiyorsa tecavüz da. Neyse işte. Yani siz gelin bana sorun. Ha bunu okurken zaten mutluluğun kaçıyor. Yani bir kadının başına gelen bir şey okurken mutlu falan kalamazsın. Ardından ne dedi kız, aklımda kalanları da söyleyeyim. Bir tane meyve var. Şikuvasa. Bilmiyorum bakayım adı neydi? Yazdım, adını da yazdım. Öyle üşenmedim, yazdım her şeyi. He he, şikuvasaymış bak. Şikuvasa meyvesinin antioksidanı çoğumuş. Limona da benzeymiş tadı. Bu meyveyi yiyen zar uzun yaşay. Antioksidan var. Genç. Genç kalıyorsun. Bizim evlere daha avokado yeni girdi. Millet yeni alışmaya başladı. Geçenlerde biz de anladık. Çok bir tadı yok. Bir şeye de benzemiyor. Sağlıklı yağ demişler, geçmişler. Aman. Eve limon aldık da pazardan. Limon olmuş kaç para? Limona benzer şikuvasayı bulacağız da onu yiyeceğiz ki uzun kalalım. Bir de ne diyordu kız? Moringa. Moringa çayını demlerken suyun saflığı çok önemliymiş. Ya eve su geldi de suyun saflığı kaldı zar. İşte diyor bir de ne diyor, amacın olsun diyor. Uzun yaşamak mı isteysin yoksa daha yüksek bir amaç için mi yaşamak? Daha yüksek bir amaç da zahar ne olacak? Ya Leyla bankada para biriktiriyordu ki kocasından kaça. Amacı bu olabilir yani en fazla. Ben de zar Türkiye'deki diğer kadınlar gibi altın ucuzken alayım da pahalanırsa ben de oradan kâr ederim.
Daha ne amacın olacak? Pazar parasından arttıracaksın da altın alacaksın, o da bir değer kazanacak. Vallahi önceden imkanı olan deliriyordu. Şimdi imkanı olan kitap yazıyor herhalde. Herkes aklına geleni yazıyor. Diyor ki Japonlar sağlıklı besleniyorlar. Yani sağlıklı beslenirsen uzun yaşarsın. Şimdi Leyla'nın evine tarlada fink atan tavuk yumurtası gelse, dalından koparılmış organik domates gelse, daha ne diyeyim size? Zahar. Her şeyin organiğini yese Leyla, akşamda kocasından dayak yiyecek, uzun mu yaşayacak yani? Bir de kendine soru sordurtuyor bak. Bak en basitini okuyorum size. Mesela ben dayak yedim diye karakola gitsem biriniz şahitliğe gelmezsiniz. Niye? Aile meselesi ne olsa. Yarın öbür gün ben kocamla iyi olurum. Hatta size sana ne be, kocam değil mi, döver de sever de bile derim de siz kötü olursunuz değil mi? İşte yanlış buradan kaynaklanıyor. Bu arada bu kitap tiyatrosu da yapılmış. Nihal Yalçın. Öyle bir şeydi. Baba ne diyor bak? Okinawalılar diyor, not almışım bunu da dikkatimi çekmiş. Okinawalılar dışarıdan gelene düşmanlık beslemek yerine daha önce onlarla tanışmamış olsa bile herkese kardeşin gibi davran prensibini benimsemişler. Ya yok anam yok, ne kardeşi? Ört kapını da gir içeri. Adın çıkar vallahi. Olmadı töre deyip öldürürler. Adını çıkarırlar. Hiç kimse çıkarmasa komşun çıkarır. Öldükten sonra da iyi kadın derler. Ya. Boş versene. Yeni bir güne başlama nedeni bizim ikigayımızdır diyor. İkigayım bir yeni güne başlamadan. Leyla'nın ikigayısı ne o zaman? Bugün kocamdan dayak yemeden günü atlatır mıyım mı? Bu mu yani? Hı? İkigayımız var. Türkiye'de ikigai. Stres diyor. Uzun ömrün katili. Türkiye'de uzun ömrün katili kadınlar için erkekler. Tabi. Coğrafya kader anam. Öyle moringa çayını demlemeyle, saf suyla moringa çayı demlemeyle olmaz o iş. Normal suda içsen moringasız huzurla içeceksin, mutlulukla içeceksin. Vallahi kitapta önerirseniz önerin, okurum ama böyle de kitap önermeyin yani. Ben zaten bunları her gün denk gelirim ben bunlara.
En iyisi mi ne edeceksin? Hiç okumayacaksın. Vallahi hiç okumayacaksın. Var şimdi yemek programları. İzleyip geçeceksin. Kitabı da mesela. Beğenmedim diyeceksin, atacaksın kenara. Hiç kafaya takmayacaksın. Antabus mu? Beğenmedim kardeşim. Böyle kitap olmaz olsun. Ha? İkigai mi? Beğendim, has. Uzun ömürlü herkes. Okinawalılara saygılar, sevgiler, hürmetler. Değil mi anam? Aman. Ha bu da inşallah çok ses çıkartmamıştır. Bunların da imitasyonu bende şey diyor. Yara yapıyor, alerji yapıyor. Kimisine yapmıyor, bana yapıyor. Bu da böyle mutsuz bir bölüm oldu. Kusura bakmayacaksınız. Evet, Sıdıka yengeyle sık dokuyorumun sonuna geldik mi? Geldik. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sıdıka yengenizi sevin, değil mi? Herkesi sevin. Kimseyle kavga etmeyin. 3 günlük dünya. Koronadan gitmezsin, başka bir şeyden gidersin. He mi? Zar benim de işim var, gücüm var. Sizinle de uğraşacak değilim. Bir tane kitap okuyuruz, ömrümüzün yarısı çürüyor zaten. Bizim stresimiz bize yetiyor. Anladın? Neyse. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi mi? Haydi bakalım. Hadi anam hadi. Hadi. Gidin biraz da siz okuyun. Hepsini ben okuyamam. Akşama ne yemek yapsam ya? Üf, vallahi yemek düşünmekten ömrümüzün yarısı bu stresle geçiyor zaten. Ne pişirsem ne pişirsem. Zıkkımın kökünü pişireyim bugün de.